Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? on yedi yirmi üç Şubat haftasının astrolojik gündemini değerlendireceğiz ve burçları neler bekliyormuş bu hafta, bunlar üzerine konuşacağız bu video içerisinde. Şimdiden keyifli dinlemeler, keyifli haftalar diliyorum. Dolunay'ı arkamızda bıraktık. Bu hafta itibariyle biraz rahatlamaya başlıyoruz ve yoğun bir şekilde Kuzey Ay düğümü Neptün kavuşumu etkilerini de hissetmeye başlayacağız. Kuzey Ay düğümü Neptün kavuşumuna dair zaten kanalda bir video var. Hem bitiş ekranına koyarım hem topluluk sekmesinden paylaşırım. Instagram üzerinden takip ediyorsanız orada da e, hikayelerde paylaşmaya çalışırım arkadaşlar. Kuzey Ay düğümü Neptün kavuşumu artık bu hafta itibariyle yoğun bir biçimde etkisini, enerjisini hissettirmeye başlayacaktır. E, o yüzden bu videodan sonra e, fırsat olanların o videoyu da dinlemesini tavsiye ediyorum. Tabii önemli bir hafta, benim de doğum günü haftam olacak. Bakalım İnşallah e, yeni solarımla alakalı yorumları olanlar varsa paylaşabilirler aşağıda arkadaşlar. Bakalım e, Dolunay'ı arkamızda bırakmanın ve Kuzey Ay düğümü Neptün kavuşumunun artık daha yoğun bir şekilde e, hissetmenin e, verdiği deneyimlerle bu haftaya giriş yapıyoruz. Ancak tabii ki yine bazı karışık durumlar var. Hali hazırda devam eden bir Mars retromuz var. Bu haftadan sonra artık Mars retrosunun enerjisi üzerimizden kalkmaya başlayacak olsa da bu hafta enerjileri yoğun bir şekilde hissetmemizde ihtimaller dahilinde. Evet. Şimdi bakalım bu hafta ne gibi gündemlerimiz varmış. Öncelikle Merkür geçtiğimiz süreçte Balık burcuna geçiş yapmıştı. Bu hafta Güneş de Balık burcu geçişine başlayacak. on sekiz Şubat, on dokuz Şubat'ta artık Güneş Balık burcuna geçiyor. Bütün burçtaşlarımın da doğum günlerini şimdiden kutluyorum. Benim gibi Balık burcunun ilk derecelerinde doğanların doğum günlerini de kutluyorum arkadaşlar. Ve aynı zamanda Kova burcunun son derecelerinde doğanlar için de tabii ki geçerli bu hafta. Ve yirmi üç Şubat tarihinde Kuzey Ay düğümü Neptün kavuşumu yaşanacak. Yani bu kavuşum tam olarak evet yirmi üç Şubat'ta yaşanacak olsa da Şubat ayının başından beri bahsettiğim üzere aslında Şubat'ın başından beri biz bu etkiyi hissediyoruz. Hatta Şubat ayının ilk beş gününde Venüs'ün de eşliği söz konusuydu. Şimdi de Mart ayının on beşine kadar, tutulmalara kadar esasında Kuzey Ay düğümü Neptün kavuşumunun enteresan, fantastik enerjisiyle karşı karşıya kalacağız. Şimdi Kuzey Ay düğümü ve Neptün kavuştuğu zaman gerçekten bazı konuları öngörebilmek zor oluyor arkadaşlar. Neptün biraz puslu, sisli, açıkçası bulunduğu düzlem açısından Balık burcunun artık, artık son derecelerinde ve Kuzey Ay düğümü henüz Balık burcuna geçmişken Balık burcu enerjisinin en yoğun şekilde deneyimlendiği bir süreçten geçiyoruz. Nedir arkadaşlar? Yani şimdi Balık burcu zodyan son burcu biliyorsunuz. yirmi dokuz derece artık zodyan son derecesi Balık burcunda. Ve bundan bir sonraki safha tekrar Koç burcu geçişi. Yani büyük bir döngüyü tamamlıyoruz esasında.
E, bunu fark etmemiz kıymetli. iki bin yirmi beş senesinin bence en kıymetli özelliklerinden birisi bu. Hem Satürn balık transitinin sonunu hem de Neptün balık transitinin sonunu deneyimlerken bir yandan da Kuzey Ay düğümünün balık burcu geçişiyle beraber o Satürn Neptün deneyimleri bizlere ne kattıysa buradaki kadersel e, süreçleri artık daha gözle görülür bir versiyonda hissetmeye başlıyoruz. O yüzden enteresan e, ve haritalarınızda özellikle şu sıralar balık burcunun son derecelerinin olduğu evleri, konuları, yöneticilikleri bir kontrol ederseniz bu alanda hani tam olarak ne olduğunu kestiremediğiniz ama enteresan gelişmelerin olduğu durumları da deneyimliyor olabilirsiniz esasında. Böyle bir gündemimiz de var. E zaten bir sonraki hafta artık e, balık yeni ayına doğru da ilerleyeceğiz. E, artık yeni bir döngü başlıyor. O aslan dolunayının sert, e, vurucu etkisini bu hafta üzerimizden atıyoruz. Çok şükür bence nispeten daha tatlı bir hafta olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi Kuzey Ay düğümü Neptün kavuşumundan burada uzun uzun bahsetmeyeceğim. Zaten uzun uzadıya bir video var kanalda. Ama en basit tabirle şunu söyleyebilirim arkadaşlar. E, rüyalar, yani bunu çevremde de çok fazla gözlemliyorum. Ben de bizzat yaşıyorum. Şubat ayının başından beri e, bir fiil yoğun bir şekilde bir rüya silsilesi ve birçoğunu da hatırlıyorum. Oldukça renkli, canlı, parlak ve daha önce rüyada deneyimlemediğim şeyleri deneyimlemeye başladım. Ve bununla alakalı da tabii ki çok fazla geri dönüş aldığım için paylaşmak istiyorum. Rüyalar yoluyla e, sezgisel mesajlar almak açısından bu hafta enerjiler hayli yoğun. Bu hafta ve önümüzdeki hafta arkadaşlar, yani bugünden itibaren Şubat'ın sonuna kadar diyebiliriz ki balık yeni ayımız da var zaten. Ee, bunun dışında tabii maneviyat, derinlik, ruhsal enerjiler, ruhsal bağlar, e, aklınızdan geçenin başınıza gelmesi, e, hiç enteres, hiçbir şekilde e, belki de karşılaşmayacağınızı düşündüğünüz şeylerle karşılaşmanız, müsbet veya menfi olarak değerlendirmek mümkün yani hani bunları iyi veya kötü olarak addetmek çok doğru olmayacaktır. Ama bir şekilde hayatın enteresan sürprizleri e, olduğunu ve bunların her an başımıza gelece- gelebileceğini gösteriyor bize. Bu kimileri için aniden karşınıza çıkan bir insanla yaşadığınız derin bir bağ olabilir. Kimileri için büyük bir ilham kapısı olabilir, bir şöhret kapısı olabilir. Kimileri için e, belki de asla gitmez, asla yapmaz dediği insanların yaptıkları, ettikleri, gittikleri durumlar olabilir. E, biraz da haritanızdaki açılara göre de farklılık arz ediyor açıkçası. Çünkü son derecelerde olduğu için enerji çok yoğun ve bazı bitişleri de beraberinde getiriyor bu yeni başlangıç enerjileri.
Dediğim gibi e, videoda zaten kapsamlı bir şekilde aktardım sizlere dostlarım. Şimdi bu hafta aynı zamanda artık hafta sonundan itibaren Mars Retrosu da bitiyor ama önümüzdeki haftanın konusu olarak değerlendirebiliriz. Bu durağan günlerde özellikle hafta sonunda bu Mars Retrosu'nun enerjisini yoğun bir şekilde hissedebilirsiniz arkadaşlar. Artık hani kapanmadan önce defter son bir etki getirebilir bizlere gibi görünüyor. Ee, onun dışında yirmi Şubat tarihinde Merkür-Jüpiter e, karesi var. Bu yeni solarımızda. E, Merkür-Jüpiter karesiyle tabii arkadaşlar biraz böyle e, aslında derinleşmekle alakalı bir tema var. E, hani kare açılar biraz bizleri zorlar esasında baktığımız zaman. Jüpiter İkizler Burcu'nda, Merkür Balık Burcu'nda, yani Jüpiter e, Mer- Balık Burcu'nun yönetici gezegeni, Merkür İkizler Burcu'nun yönetici gezegeni, bir, bir tür karşılıklı ağırlama olduğu için bu kare enerji e, güzel de çalışacaktır aslında. Merkür ve Jüpiter arasında bir tür paslaşma olduğunu da söyleyebiliriz. Nedir bu paslaşma? İşte dediğim gibi rüyalar yoluyla bir takım mesajlar olabilir. Hayatınızdaki rasyonel konular ve sezgisel konular arasındaki dengeyi sağlayabilmek, e, buradaki köprüyü kurabilmek, e, maneviyatınızla hayatınızın gerçekleri arasındaki dengeyi tekrar sağlayabilmek mümkün olacaktır. Güzel haberler alabilirsiniz, şaşırtıcı haberler, teklifler alabilirsiniz. Hayal ettiğiniz şeylerin gerçekleşmesine şahitlik edebilirsiniz. Yorumlarda lütfen paylaşın arkadaşlar. Ee, çok kıymetli yorumlarda paylaşmanız. Ee, çünkü enteresan deneyimler yaşayanlar da oluyor açıkçası. Ee, bunlar da tabii ki umut veriyor. Ama kendimizi kandırma lüksümüz de çok fazla yok bu sıralar. Yani böyle de bir enerji var. Yani çok fazla kaptırıp gidersek sürecin içerisinden çıkmak da zorlaşacaktır. Ancak yine de Merkür-Jüpiter karesinin karşılıklı ağırlama şeklinde meydana gelmesi biraz olsun bu enerjiyi tatlı hale getiriyor diye düşünüyorum. yirmi üç Şubat'ta aynı zamanda Merkür-Mars arasında güzel bir üçgen açı var. Yani hem Kuzey Ay düğümü Neptün kavuşuyor, hem Merkür-Mars arasında güzel bir kontak var. Artık Mars Retrosu'nun son günleri. Yani biz bu süreçte, bu geçtiğimiz iki ayda ne anladık? Hangi konuda aksiyon almalıyız? Hangi konuda iletişime geçmeliyiz? Hangi konuda artık adım atmalıyız? Bunlarla alakalı da güzel bir motivasyon, güzel bir enerji yakalayabileceğimizi düşünüyorum. Ama haftanın en önemli gündemi dediğim gibi Kuzey Ay düğümü Neptün kavuşumu arkadaşlar. En yoğun enerjilerde yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört Şubat günlerinde gösterecek kendisini. Ama yine de bu hafta ve önümüzdeki haftada dahil olmak üzere yoğun bir şekilde bizler bu Kuzey Ay düğümü Neptün kavuşumu etkisini hissediyor olacağız.
Ee, özellikle yanlış hatırlamıyorsam e, tabii hepsini şu an e, net bir şekilde belirleyebilmem güç derece bazında ama e, bin dokuz yüz seksen sekiz doğumluların kuzey ay düğümü balık ve bu derecelerde olduğunu hatırlıyorum. E, onlar için de enteresan gelişmeler olabilir. Tabii bunu sürekli <laughs> yenilemek mümkün. Başka yıllar açısından benim yılıma yakın olduğu için o tarihi net bir şekilde hatırlıyorum. Yani kuzey ay düğümünüz balıksa son derecelerdeyse, güneşiniz balık, başak, ikizler, yay son derecelerdeyse daha fantastik, daha enteresan gelişmeler de sizlerle birlikte olabilir gibi görünmekte. Evet, haftanın genel gündemi bu şekilde. Şimdi bakalım burçları neler bekliyormuş. Ben hemen Koç burcuyla başlayacağım ama sizler de videoyu beğenirseniz, yorumlarınızı paylaşırsanız arkadaşlar çok mutlu olurum. Hemen Koç burcuyla başlıyorum. Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. Güneşin balık burcu geçişiyle beraber ve balık burcundaki kuzey ay düğümü Neptün kavuşumuyla beraber rüyalarınız enteresan bir hale gelmeye başlıyor. İç dünyanızda vakit geçirmekten hiç bu kadar keyif aldığınızı hatırlamayacaksınız diye düşünüyorum. Ay sonuna kadar da içsel anlamda bir tür hazırlık evresindesiniz. Bu süreçlerde yaşadıklarınız, gördükleriniz, hissettikleriniz, sizde saklı kalanların ay sonunda realiteye döküldüğünü yavaş yavaş fark etmeye başlayacaksınız. Böyle bir etki söz konusu. Özellikle Mars Retrosu ile beraber ev, aile, yuva bu tarz alanlarda yaşamış olduğunuz içsel buhran ve sıkıntıları çözüme kavuşturmak için alternatif fikirler, tavsiyeler, teklifler karşınıza çıkabilir. Taşınma durumu olan, evde tadilat durumu olan koç burçları varsa güzel e, imkanlar yakalayabilirler. E, güzel evlerle karşı karşıya kalabilirler. Bir şekilde yakın çevrenizde danışmanın, onların fikrini e, sormanın kıymetini fark edeceksiniz. Rüyalarınız yoluyla da özellikle kafanızda şüphe uyandıran konulara dair güzel, enteresan mesajlar da alabilirsiniz gibi görünüyor sevgili koçlar. Kuzey ay düğümü Neptün kavuşumuna dair ayrıca bir videom var. Mutlaka dinlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bu haftanın en yoğun enerjisi orada saklı. Ee, güzel bir hafta olsun. Hoşçakalın. Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. Güneşin balık burcu geçişi, kuzey ay düğümü Neptün'ün balık burcunda kavuşumu. Özellikle harika dostluklar, hayallerin gerçekleşmesi adına harika fırsatlar, ee, çok fantastik insanlarla tanışabilirsiniz. Aranızdaki dostluk bağlarının çok daha sevgi dolu hale geleceği durumlar ortaya çıkabilir hayatınızda. Hayallerinizin gerçekleşmesi, bunun için adımların atılması, bir konunun artık nihai sonuca ermesi ihtimal dahilinde. Etrafınızda, yakın çevrenizde olan, sizi kıran, inciten insanlar varsa veya aracınızla alakalı yaşamış olduğunuz sorunlar varsa bu geçtiğimiz süreçlerde bunları çözüme kavuşturmak adına da aslında bazı imkan ve fırsatlar karşınıza çıkacaktır. Parasal konularda da güzel gelir kapıları elde edebileceğiniz ve Bu konuda belki de geçmişte unuttuğunuz bir girişimi yeniden hayata geçirmek noktasında dostlarınızın, arkadaşlarınızın vizyonlarından yararlanmanın kıymetini de fark edebilirsiniz gibi görünüyor sevgili boğalar. Ee, Kuzey Ay düğümü Neptün kavuşumuna dair ayrıca bir videom var kanalda. Mutlaka onu dinlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü haftanın en önemli gündemi bu kavuşumun etrafında toplanıyor. Ee, keyifli bir hafta olmasını dilerim. Hoşçakalın. Merhaba sevgili ikizler burçları ve yükselen burcu ikizler olanlar. Bu hafta Güneş'in balık burcu geçişi ve aynı zamanda Kuzey Ay düğümü Neptün'ün balık burcundaki kavuşumuyla birlikte artık kariyeriniz, geleceğiniz, toplum önündeki yeriniz, statünüz ve duruşunuzla alakalı önemli kararlar alabilirsiniz. Ee, belki toplumda daha çok tanınma, göz önüne çıkma, insanların daha çok dikkatini çekme gibi durumlar bu haftadan itibaren hayatınızda aktif hale gelmeye başlayabilir. Uzun zamandır Satürn tepedeyken görünmüyordum, duyulmuyordum, hissedilmiyordum diyen e, ikizler burçları için harika zamanlar başlıyor bence. Bununla birlikte e, özellikle Jüpiter-Merkür arasındaki kare görünüme de baktığımız zaman önemli kararlar alma eğiliminde olacağınızı, bazen fazla iddialı olacağınızı söyleyebiliriz. Çelişkili e, durumlardan kaçınmaya çalışın. Büyük sözler vermemeye çalışın. Yaşadığınız güzel şeylerin etkisiyle çok fazla gaza gelmeyin sevgili ikizler burçları. Zaten Kuzey Ay düğümü Neptün kavuşumu bu hafta boyunca oldukça etkili bir görünüm ve buna dair kanalda ayrıca bir video var. Onu da dinlemenizi tavsiye ediyorum. Güzel, keyifli bir hafta olsun sizlere. Hoşça kalın. Merhaba sevgili yengeç burçları ve yükselen burcu yengeç olanlar. Evet, e, özellikle Güneş'in balık burcu geçişi ve Kuzey Ay düğümü Neptün'ün balık burcunda kavuşumu size iyi gelecek. dokuzuncu evinizde etkili olacak bu görünümler. Belki birçoğunuz güzel bir seyahate çıkabilir, güzel bir eğitime başlayabilir. Yargısal konular, hukuksal konular, hak ve adalet arayışı içerisinde olduğunuz mevzularda tatlı sürprizler ile karşılaşma ihtimaliniz olabilir gibi görünüyor sevgili yengeç burçları. Özellikle yeni bir hayat, yeni bir yolculuk, yeni insanlar, yeni bir bakış açısı, yeni bir vizyonun mümkün olduğunu size hatırlatacak bir hafta olacağını söyleyebilirim. Ee, bu konular üzerine bolca kafa yoracaksınız bu hafta diyebilirim. Bununla birlikte e, rüyalarınız çok aktif olabilir. Çok absürt rüyalar <laughs> görebilirsiniz sevgili yengeç burçları. Sağlığınıza dikkat edin, uykunuza dikkat edin, beslenmenize dikkat edin. Zararlı alışkanlıklar varsa dengeyi sağlamaya çalışın. Bu konuda aşırılıklara kaçmak bağışıklığınızda e, bir şekilde dengesizliklere sebebiyet verebilir gibi düşünüyorum. Keyifli bir hafta olmasını diliyorum. Bunun yanı sıra bu hafta boyunca etkili olan Kuzey Ay düğümü Neptün kavuşumuna dair kanalda ayrıca bir video var zaten. Onu da dinlemeniz faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Mutlu haftalar.
Merhaba sevgili Aslan burçları ve yükselen burcu Aslan olanlar. Ee, bu hafta özellikle Güneş'in Balık burcu geçişi, Kuzey Ay düğümü ve Neptün'ün Balık burcundaki kavuşumu sekizinci ev vurgusunu yoğunlaştırıyor. Çok daha derinden hissediyorsunuz, çok daha derinden deneyimliyorsunuz bu haftayı ve güzel destekler alabilirsiniz. Sizin yanınızda var olduğunu hissettiren kişiler e, aktif olabilir ve gerçekten bu size güç verecektir. E, bazı dualarınızın duyulduğunu fark edebilirsiniz. Parasal konularda borçlarla alakalı sıkıntı yaşayanlarınız açısından da sürpriz gelişmeler olabilir gibi görünüyor. Ve bir şekilde daha çok derinleştikçe aslında, yani incinmeyi de göze aldıkça daha derin sevgilerin de hayatınıza akışını gözlemleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Bununla birlikte arkadaşlarınızla bir araya gelebilirsiniz, vakit geçirebilirsiniz. Ee, bu süreçte özellikle e, parasal konular, gelir gider dengesiyle alakalı da lütfen dikkatli olun. Yani elinize güzel bir miktar para geçiyor olsa da hani bunu yine de dengeli bir şekilde e, harcamaya gayret göstermeniz kıymetli olacaktır. E, ve bu hafta boyunca etkili olan Kuzey Ay düğümü Neptün kavuşumuna dair zaten kanalda bir videomuz var arkadaşlar. O yüzden onu da dinlemenizi tavsiye ediyorum. Hem bu hafta hem de önümüzdeki hafta yoğun bir şekilde etkisini hissediyor olacağız. Güzel haftalar olsun. Hoşça kalın. Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. Güneşin Balık burcu geçişiyle ki Merkür zaten orada, Kuzey Ay düğümü Neptün de Balık burcunda kavuşuyor. İlişkiler e, oldukça ön planda görünüyor açıkçası. E, sürpriz ilişkiler kapınızı çalabilir. Ruh eşinizle karşılaşabilirsiniz. Ya tam bitti derken, asla olmayacak derken bir bakmışsınız hayatınıza yeni birisi girmiş veya mevcut ilişkinizdeki durumlar, süreçler boyut değiştirmeye başlamış. Partneriniz varsa onun hayatındaki gelişmelere daha çok fokuslanacağınız bir süreç olacak gibi görünüyor. Bu haftanın genel gündemi zaten bu Kuzey Ay düğümü Neptün kavuşumu etrafında şekillendiği için kanalda sadece buna has çekmiş olduğum bir video var. Onu da dinlemenizi tavsiye ediyorum. Bununla birlikte baktığımız zaman kariyerinizle alakalı gelecek planlamalarınız veya bu ilişki gerçekten e, ileriye taşınabilir mi, oluru var mı gibi sorularınız varsa acele kararlar almamaya çalışın. Sadece sürece bırakın. E, abartılı tavır ve tutumlar e, sonrasında pişmanlık getirebilir gibi görünüyor sevgili Başaklar. Güzel, keyifli bir hafta olsun. Hoşça kalın. Merhaba sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. Bu hafta Güneş'in Balık burcu geçişi akabinde e, Kuzey Ay düğümü ve Neptün'ün Balık burcunda kavuşumuyla birlikte e, özellikle hayat rutinleriniz, sağlığınız, e, beraber çalıştığınız insanlar, hayatınızı organize etmekle alakalı e, daha çok odaklanacağınız konular var. Sağlığınızı ön plana alabilirsiniz. Ve hayatınıza bazı ruhsal e, nasıl diyeyim, rutinler ekleyebilirsiniz. Bir şekilde meditasyonu dahil edebilirsiniz, namaza başlayabilirsiniz. Ruhunuzu da doyuran şeylere, şeyleri daha doğrusu gündelik hayatta daha aktif bir şekilde deneyimlemek e, niyeti içerisinde olabilirsiniz. Size yardım eden insanlar da olacaktır. Bir şekilde hayatınızı kolaylaştıran insanlar da karşınıza gelecektir. İş başvurusu yapanlarınız varsa sürpriz gelişmeler de yaşayabilir. Bununla beraber e, Merkür ve Jüpiter arasındaki kontağa baktığımız zaman özellikle hayatınızdaki maneviyatla alakalı konulara bu hafta itibariyle daha çok odaklanacağınızı düşünüyorum ama bu maneviyata odaklanırken tabii ki gündelik rutinler içerisinde aksaklıklara da yol açmayın. E, hayat dengesini bir şekilde makul ölçüde e, tutmaya gayret gösterin. Güzel haftalar olsun. Hoşça kalın. Merhaba sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. Bu hafta Güneş'in balık burcu geçişi, Kuzey Ay düğümü Neptün'ün balık burcunda kavuşumuyla beraber beşinci evde bir hareketlilik var. Birçok akrep burcu için e, aşk e, sinyalleri ön planda açıkçası. E, güzel gelişmeler, güzel tesadüfler, güzel karşılaşmalar sizi heyecanlandıracak durumlar karşınıza çıkabilir. Şanslı olduğunuzu hissedebilirsiniz. Gerçekten yaratım enerjisi çok yüksek bir hafta olacak. Şansınıza güvenin. E, makul oranlarda risk de alabilirsiniz diye düşünüyorum açıkçası. Bununla birlikte tabii Merkür Jüpiter arasında da bir e, gerilim var bu hafta. Baktığımız zaman bu etkileşim özellikle ödemeler, borçlar konusunda veya bir ilişkiye kendinizi kaptırma konusunda biraz daha belki sakin gidebileceğinizi, tutamayacağınız sözler vermemeniz gerektiğini de ifade etmekte. Bu hafta etkili olan Kuzey Ay düğümü Neptün kavuşumu nu anlattığım uzun bir video var kanalda. Onu da bu videodan sonra dinlemenizi tavsiye ediyorum. Hem bu hafta hem de önümüzdeki hafta etkili olacak bu görünümü detaylarıyla orada bulabilirsiniz. Güzel bir hafta olmasını dilerim. Hoşça kalın. Merhaba sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. Bu hafta Güneş'in balık burcu geçişi, aynı zamanda Kuzey Ay düğümü ve Neptün'ün balık burcundaki kavuşumuyla beraber dördüncü evinizde ciddi hareketlilikler var. Birçoğunuz taşınma, yer değişimi, ev alma, eve tadilat yaptırma gibi konularla ilgileniyorken e, ailenizle alakalı konular, belki aile büyüklerinizle alakalı konular da ön plana çıkabilir. Bu tarz konularda şansınız e, yaver gidebilir gibi düşünüyorum açıkçası. Odağınızı e, içsel huzurunuza, konfor alanınıza, yaşam alanınıza yöneltebilirsiniz. E, zaten bu hafta ve önümüzdeki hafta boyunca etkili olan bu Kuzey Ay düğümü Neptün kavuşumuna dair bir video var kanalda. Uzun uzun anlattım. Bu videodan sonra onu da dinlemenizi tavsiye ediyorum. Merkür ve Jüpiter arasındaki kontağa baktığımız zaman tabii tatlı bir gerilim de var açıkçası. İkili ilişkilerde e, iletişim kurmakta biraz zorlanabilirsiniz. E, Hani karşıdaki ne anlatıyor, ben ne anlıyorum gibi bu konularla alakalı karmaşalar ortaya çıkabilir. Bir şekilde uzlaşı sağlamak e, her zamankinden farklı yöntemlerle mümkün olabilir gibi görünüyor sevgili yaylar. Güzel, keyifli bir hafta olmasını diliyorum sizler için. Hoşçakalın. Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar. Bu hafta Güneş'in balık burcu geçişi, Kuzey Ay düğümü Neptün'ün balık burcundaki kavuşumuyla beraber üçüncü ev hareketli. Sürpriz haberler kapıda, eliniz telefonunuzda olsun sevgili oğlak burçları. Siz de enteresan kararlar alabilirsiniz. Şok olacağınız haberler e, kapınızda olabilir açıkçası. Enteresan tekliflerle de karşı karşıya kalabilirsiniz esasında baktığımız zaman. E, burada tabii bu hafta ve önümüzdeki hafta boyunca etkili olacak olan bu Kuzey Ay düğümü Neptün kavuşumu. E, bunu anlattığım uzun uzadıya e, bahsetmeye çalıştığım bir video var kanalda. Onu da bu videodan sonra dinlemenizi tavsiye ederim. Instagram'da veya topluluk sekmesinde de paylaşırım zaten. E, çünkü enteresan bir sürece giriş yapıyoruz sizler için de aynı şekilde. Merkür ve Jüpiter arasında da e, bir karşılıklı ağırlama var. Bu hafta e, Merkür e, Balık burcunda biliyorsunuz üçüncü evinizde olacak ve Jüpiter zaten bir süredir İkizler burcunda ve altıncı evinizde. Sağlığınıza biraz dikkat edin. Yanlış anlaşılmalar olabilir iş ortamında. E, bazı e, sözler çarpıtılabilir e, ve bir şekilde kafanıza takabilirsiniz. Günlük hayatınızın akışını etkileyecek, bağışıklığınızı etkileyecek diyaloglara girmemeye çalışın. Çünkü uzlaşı sağlamak her zamankinden farklı yöntemlerle olacağı için çok da kolay olmayacaktır diye düşünüyorum sevgili oğlaklar. Keyifli bir hafta olmasını dilerim. Hoşçakalın. Merhaba sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar. Bu hafta Güneş'in balık burcu geçişiyle Kuzey Ay düğümü ve Neptün'ün balık burcundaki kavuşumuyla birlikte ikinci evinizde hareketlilikler var sevgili kova burçları. Parasal konular, bereketle alakalı e, meselelerde oldukça hareketli, oldukça yoğun ve şanslı bir sürecin içerisinde olacaksınız. Kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz, daha yeterli hissedebilirsiniz. Ee, özgüveninizi bir şekilde toparlayacağınız güzel gelişmeler yaşatılabilir size. Esasında bu Kuzey Ay düğümü Neptün kavuşumu hem bu hafta hem de önümüzdeki hafta yoğun bir şekilde etkisini gösterecek. Kanalda bu özel kavuşuma dair zaten bir video vardı. Dileyenler o videoyu da dinleyebilirler bu videodan sonra. Çünkü orada daha kapsamlı bir şekilde bu açının nasıl çalışabileceğini aktarmaya çalıştım sizlere. Çok sevdiğiniz bir şey de satın alabilirsiniz. Gelir kaynaklarınızı da artırabilirsiniz. Yeteneklerinizi bir şekilde kazanca da çevirebilirsiniz.
Bu hafta Merkür ve Jüpiter arasında da önemli bir kontak var. E, baktığımız zaman Jüpiter zaten bir süredir İkizler Burcu'nda beşinci evinizde, Merkür Balık Burcu'nda ikinci evinizde. Yani evet, elinize güzel kazançlar geçebilir ama e, lüks harcamalar, gereksiz harcamalar, gereksiz risk alma gibi hareketler de açıkçası süreci biraz daha sıkıntıya sokabilir. O yüzden riskli yatırımlardan kaçının. E, çok fazla e, büyük sözler vermek, büyük vaatlerde bulunmak, e, coşkun tavırlar içerisinde olmak için uygun bir süreçte olmayabilir sevgili kova burçları. Güzel bir hafta olsun. Hoşça kalın. Merhaba sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. Bu hafta Güneş burcunuza geçiyor sevgili burçtaşlarım. Şimdiden doğum gününüzü kutluyorum. Artık sizlerin zamanı. Bir süredir Güneş'in Kova burcu transitiyle beraber içinize çekildiniz. Kasvet enerjisi hakimdi. Güzel bir şeyler olacağına dair inancınız olsa da zaman zaman sizi şüpheye düşüren durumlar da yaşadınız. Şimdi ise bu haftadan itibaren artık sahneler sizin. Ayrıca bu hafta Kuzey Ay düğümü Neptün de burcunuzda kavuşuyor. Hem bu hafta hem de önümüzdeki hafta yoğun bir şekilde etkisini hissedeceğiz. Ee, bu kavuşuma dair zaten kanalda oldukça kapsamlı bir video var. O yüzden bu videodan sonra mutlaka onu da dinlemenizi tavsiye ediyorum. Zaten ara ara Instagram'dan veya topluluk sekmesinden de paylaşırım. Ee, burada artık hayatınızla alakalı e, ne istiyorsanız onu şekillendirme konusunda bilinçli bir tasarım sürecine girebilirsiniz. Gerçekten e, güzel düşünün, güzel konuşun. Elinizden geldiği kadar e, sınırları zorlayabilirsiniz ama kendinizi de kandırmadığınızdan emin olmanız ve ne istediğiniz konusunda net olabilmeniz gerekiyor ki bu da bence en zor seçimlerden birisi diye düşünüyorum. Özellikle bu hafta, çünkü Merkür ve Jüpiter arasında da önemli görünümler var. Merkür Balık burcunda. Kendinizi ifade etmek istiyorsunuz ama ifade ederken abartılı söylemler, cümleler sarf edebilirsiniz. Aile içi meselelerde yanlış anlaşılmalar olabilir. Ee, geçmişe dair konuları çok fazla irdeleyip düşünebilirsiniz. Kafanız karışabilir ee, veya kafanızı karıştırabilirler. Ee, bazı nasıl diyeyim e, zayıf noktalarınızı yakalayarak insanlar sizi bir şeylere mecbur e, hissetmeye sevk edebilir. Onlara karşı da tedbirli olmaya çalışın. Aşırılıklardan uzak durun ama gerçekten mucizelere de hazır olun. Yorumlarda da sizleri bekliyorum. Özellikle sevgili balık burçları. Güzel bir hafta olsun. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, dolunay haftasını arkamızda bıraktık. Güzel bir haftaya doğru giriş yapıyoruz. Hepinize keyifli, huzurlu, sağlıklı, bereketli, aşk dolu bir hafta diliyorum. Her türlü doğum günü tebriğinizi de aşağıda bekliyorum. <laughs> Şimdiden teşekkür ederim ee, arkadaşlar. Umuyorum ki güzel bir hafta olsun hepimiz için.
Geçtiğimiz hafta her birimiz belli oranlarda bazı konularda zorlandık. Artık yavaş yavaş Şubat ayının sonuna doğru ve tutulmalar döngüsüne doğru giderken bu Ocak-Şubat ayının mahmurluğunu üzerimizden atmaya başlayacağımız bir haftaya giriş yapıyoruz. Kanala abone olursanız, yorum yaparsanız, videoyu beğenirseniz mutlu olurum. Ayrıca süper teşekkür bölümünden veya katıl bölümünden destek olabilirsiniz. Katıl bölümünde de e, ayrıca videolar paylaşılıyor. Haftada bir ya da iki tane paylaşmaya gayret gösteriyorum. Dileyenler inceleyebilirler ve beni Instagram ophikus Astroloji hesabından veya ophikusastroloji et gmail nokta com adresinden de takip edebilir. Danışmanlık için ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın.